Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz. Diğer hesabımla birlikte.
Ata ne oldum bir şerif.
Evet. Ben iki.
Ata şerif oldum.
Nereden biliyorsun? Belki diğer hesabım katil oldu.
Çünkü şerif oldum.
<laughs> Cidden çok mantıklı bir cevap. Ata şerif oldum.
Gördüm ki oğlum kimin katil olduğunu gördüm.
Acaba hangisi katil? O öldü diğer hesabım. Diğer hesabım öldü. Diğer hesabım <coughs> eksildi. Eksik hesabım kaldı. Yardım edin. Hesabım gitti. Diğer hesabım öldü.
Yok uzak beni 5 metre uzaktan öldürüyor ya. Bu ne biçim adam?
<laughs>
Adam beni 5 metre uzaktan öldürdü ya.
Evet arkadaşlar, can çıldırıyor şu an.
Ya 5 kilometre uzaktan öldürdü ya.
Bari nerede öldün? Nerede öldün onu söyle.
Şu şeyde ya.
Bu arada
Çıkış olmayan nerede? Dur. Ben seni bulayım da tarif edeyim sana. Hı. Dümdüz git. Dümdüz git.
arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açıp yorum Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açıp yorum yapmayı unutmayınız.
Bak orada bak gördün mü? Koruyor. Ata öldürecek orada.
Bir de like patlasınız çok sevinirim. Videomuza devam ediyoruz. Evet. Hadi gel sohbet et.
Ata dedim ki murder orada diyorum dinlemiyorsun.
Ya ben bakmadım ki yani. Aa, Noel Baba buraya mı gelmiş? Burada devam ediyor bu.
He.
Hala bu etkinlik devam mı ediyor? Ama nasıl oluyor la bu?
O şekerler yok harbiden nasıl oluyor lan bu?
Anlayamıyorum. Ve ayrıca bunun yeri değişmiş. Bu evine mi gitmiş? Ne olmuş? Baksanıza şurada. Etkinlik gitti. Bakın geldim ben de arkadaşlar. Hadi gel üçümüz bir toplantı yapalım. Bu işi çözmeliyiz.
Jingle bell, jingle bell. Ata! Murder olmak için bunu yapmalıyız. Ay korene korene çıktım dünya turuna. Bize gelsen ne yapar ama ay korene korene çıktım dünya turuna.
Hayır öyle. Hayır, hayır bak. Bak öyle değil, öyle değil. Hazır mısın? Diğer o ata. Hazırım. Başlıyoruz. Birincisi bu. İkincisi ise bu. Oh yandan, oh soldan, oh aşağıdan, oh yukarıdan, oh yandan, oh soldan, oh aşağıdan, oh yukarıdan, oh yandan, oh soldan, oh aşağıdan, oh yukarıdan.
Bir murder yapıştır be. Bir murder yapıştır be.
Belki de bir şerif üçümüzden birisi. Bilemiyoruz. Aa, birimize bir şeyler oluyor.
Ama ata kaldırma korktum.
Bak ikisi de aynı anda ölecek şimdi, tamam mı? Gözünün önünde yok olacak ikisi de.
Ya ata reset çekme.
Peki bir tanesi çeksin. Olmaz mı?
Yok, tamam. Ama oyun başlarken ölebilirsin yani. Öyle olunca ne olduğunu biliyorsun.
Biliyorum, oyuna giremiyoruz.
Evet. Hadi çek.
Çekmeyeceğim. Cici bebe.
Ata gel aynı dansı.
Hayır.
Oh yandan.
Oh soldan, oh aşağıdan, oh yukarıdan, oh yandan, oh soldan, oh aşağıdan, oh yukarıdan, oh oh yandan.
Oh sonra. Dur yana gelin de yapayım. Arkadaşlar bu üçlü için bir murder yapıştırın be. Ve
Hadi. Üçünden birisi katil olacak.
gel hadi.
İkisi de yeşil yeşil. İkisi de yeşil yeşil görünüyor. Bu ne demek oluyor acaba?
Benimki de yemişil yemişil gözüküyor. Demek o masum şeyi.
Yemişil. Yemişil yemişil ne ya?
Dans 3'e bakalım. Belki dans 3 bir işe yarar.
Dans 3 değil ki o. Gülmek. <laughs>
Dans 3 yazıyor ya o.
Hey, diğeri hala, benimki diğer hala dans ediyor bak. Mutfağa girsene. Oh, oh.
Oha! Murder var. Ama AFK.
Her şey bu. Arkadaş bunlar. Arkadaş ondan dolayı.
Tamam.
Herkes kazandı.
Ben olsam direkt seni öldürürüm he.
Herkes kazandı.
Nasıl arkadaşlarsa.
Herkes kazandı. Yuhu! Ye ye ye.
Yuppi yuppi.
Ye ye ye. Ye ye ye. Ye ye ye.
Ata gel ama 3 kişi yapmadık. Dans 3'ü yapalım bak. Dans 3'ü.
Benden bile kötü katil çıktı bu. Çünkü hiçbir şey yapmadı. Ben en azından çaba sarf ediyorum.
Hadi Allah'ım bu üçlü için bir murder yapıştır.
Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil bak. Ha şöyle gel, şöyle gel. Böyle yaptık mı oh yandan, oh soldan, oh aşağıda. Ortadaki duruyor.
Bu üçlü için be.
Kim katil olacak?
Şerif.
Bilemiyorum. Yine yemyeşil.
Ata şerifim.
Yine yemyeşil. Birini bul da ben.
Ata murder olma şansım 12 ya, 12 düşün. 12.
Benimki ikisi de 7 ile 8. Yani bir sonraki sayılar. Şanslar. Bak vurma sakın.
Ben şuraya ben şimdi nereye çıkıp adam al.
İstersen.
Ha bak bak bak. Ata buraya kimseye götür.
Aa, oyundan çıktı herhalde.
Ya böyle kazanırlar işte. Böyle kazanırlar be işte.
Oyundan çıktı da ondan. Sen hiçbir çaba sarf etmedin.
Biliyorum. <laughs> Ben de korktum. Ama bir anda nasıl? Ama Şerif kazandı mı kazandı. Oh, sonunda on.
Düşünsene oyuna böyle yeni mod geliyormuş. 2 tane katil oluyor.
Öyle bir mod var ki.
Nasıl?
Var öyle bir mod.
Gel hadi yana gel.
Şaka.
Yana gel hadi, yana gel, yana gel. Hadi gel dansımızı yapacağız.
Ben bu sefer bunu yapacağım.
Oh yandan, oh soldan, oh aşağıdan.
Oh soldan, oh yandan.
Oh. Ne yapıyorsun ya? Sen ters yapıyorsun. Ayıp olacak şimdi. Dıt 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 dıt.
Ya.
Abi bil bakalım ne oldum.
Murder olması nasıl? 12 12 be. Nasıl oluyorum anlamıyorum.
Bil bakalım ne oldum. Bil bakalım ne oldum.
Murder.
Hayır.
Şerif.
Bak. Vururum.
Göster ne olduğunu.
Vururum.
Ya buruh olmuş.
Bak ne olur yapma.
Bra olmuş.
Bak bunu yapma bana.
Allah anladım.
Bak. <laughs> Ne oldu?
Ata ama bak iki videodur gerçekten sana vermiyorum ama vallahi bir daha çıkarsa vereceğim. Allah Ata şu an katil gibi bir tek beni arayacak he. <laughs>
Hayır. Bak sıkarım vallahi. Şerifim ben sana sıkarım. İnadına.
Ata sen vuruyorsun beni.
Vururum. Vururum.
Vur lan yoksa.
Ya sensin katil, evet. Ha, inandık. Evet.
Vallahi murder değilim lan.
Hakka diğer hesabımı kim öldürürse onun katil olduğunu anlayabilirim. O yüzden onu AFK bıraktım. Mantıklı değil mi sence?
Yok değil şaka. Ata burada bir ölmüş.
Kim ölmüş? Ben bir dedektif olarak bunun izini sürmeliyim.
Bir tane beyaz mavi biri.
Biri ölmüş.
Beyaz giyiyor.
Sıkarım ha. <coughs> Mermi geldi bu arada.
Ata dur şurada para kasayım sen gelin öldür.
Ay çok komik. Bana bıçak mı fırlatacağım? Bak yapma. İstemiyorum.
Ata şunu öldür. Kesin şu siyahlı murder. Ata siyahlıya sık.
Siyahlı mı?
Ata ata. Ataya da sıkma ya. Belki değildir. Kanadımız yok.
Ama şimdi saldırırdı. Aa gördüm. Gördüm kimin olduğunu. Diğer hesabımdan saldırıyor ona. Öldürdü. Bahçede bahçede. Gördüm onu.
Sakın gitme bahçeye. O buraya gelsin.
Diğer hesabımda o gördü. Gördüm. Diğer hesap.
Ata gel bahçeye gidiyoruz.
Gitme sakın. Orada orada. Kimin katil olduğunu gördüm.
Bak sıkarım sana ha. Yanında durma, öyle birini görünce canlanıyorum.
Kıyafetini anlat.
Acaba kim? Acaba kim? Oradan hadi çıksın.
Ya kıyafetini anlat, kıyafetini.
Nasıl katil mi? Hayır, katil değil, tamam. Katilin kim olduğunu biliyoruz. Ah, gördüm. Bahçede, şu an bahçede bekliyor. Bir atraksiyon yapıp bahçeye mi atlasam? Şu an bahçede oturuyor. Çekirdek vereyim mi?
Yok.
Ha, bahçede vallahi ya. Ben gidiyorum bahçeye. Ya süre bitti. Neyse ben burayı bir kesiyorum çünkü çok uzun sürmesin. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Kim katil kim murder onu bilemiyoruz. Ya da kim şerif? Acaba kim? Kim biliyor?
Ben bilmiyorum.
Evet, Can katil, hayırlı uğurlu olsun.
Nereden bildin lan? Nereden bildin?
Lan! <laughs>
Vallahi katildim ben.
Bak öldürme. Lan! <coughs> Can'ın nerede olduğunu gördüm. Garajda beyler. Garajdan uzaklaşın, garajdan. Garajdan uzaklaşın. Ben bir yere saklanacağım. Beni bulamayacak.
Şerif'i gördüm. Çok pro ya.
İnşallah ölür.
Ya.
<laughs>
Hayatımda bir kere murder oldu lan. Bak benim profilimi bir göster arkadaşlar.
Okey.
Bir göster.
<laughs>
Bak ne kadar az murder olmuşum bir bak.
Benim level'ım 55 gözüküyor.
Bak sıfır şerifle bir kere victory
Evet.
alamamışım.
Bu kadar. Öyle mi?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet, iki hesaptan da öldüm. Biri beni bıçakladı. Diğeri ise serverdan düştüm. Sonra bir garip bir şey oldu.
Ata kim öldü?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Kim katil?
Nesin?
Söyle bana. Sen nesin?
Sen.
Sen nesin? Bana söyle. İlk bana söylemen lazım.
Innocent. Innocent.
Innocent ne ya? Innocent'in adı ne? <laughs>
Ya innocent, innocent.
Innocent değilsindir eminim. Eminim.
Innocent diyorum biz, innocent.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Vallahi yeşil. Yeşil yani yeşil.
Yok, inanmıyorum. Ben sana inanmıyorum. İnanmıyorum ben sana. İnanmıyorum.
Evet arkadaşlar, katil bendim ve şerif dahil herkesi öldürdüm. <laughs>
Ya bir git ya, herkes öldürmüş olsaydın oyun biterdi.
Evet, bir kişi var, bir kız var gördüm. Ve bir de ben varım sanırsam.
İki kişi var. Biri sende, sen, bak şöyle bir ipucu veriyorum. Eskiden onunla RP çektin. Eski sevgilin gibi bir şey.
Gördüm. Sen burada niye bekliyorsun hala? Bu ne? <laughs> Bu ne şimdi? Hadi gel, ben katil yanına geliyorum. Hadi çekil. Çekilsene. Çekiliyorum ben. Ha.
Anne Şerif'i alsın. Anne Şerif tabancasını alsın, seni öldürsün. Öldür. Tam Türk filmi ya.
Yani gibi. <laughs> Tam Türk filmi. Dı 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 dı.
Ata daha demin biri geldi ama söylemeyeceğim.
Süre bitti.
Ata eski sevgilin belki barışırsın.
<laughs> Bitti bitti bitti. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız. Bir de like butonuna çok seviyorum. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Bay bay.